Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun bir zamandır video atamıyorum, kusura bakmayın. Bu düşüşü normalde biliyorduk ama haber veremedim. Çok fazla telaşım vardı. O yüzden bugün hepsini artık telafi etmek için, kalıcı olarak daha iyi performans vermek için haftada 3 gün video atacağıma söz veriyorum diyorum ve başlıyorum. Şimdi hızlıca başlayıp hızlıca bitireceğim. Uzun videoları hiç sevmem. Özetle size ne olması gerektiğini anlatacağım ve buradan gideceğim arkadaşlar. Kendinize şimdiden iyi bakın. Umarım haliniz vaktiniz yerindedir. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi bize ilk önce yaptığımız şey bizim geleneksel halimiz takvim. Arkadaşlar takvimi açtık. Burada yani şuralarda şuraya kadar gayet güzel sağlam düzeltmeler var. Zaten Şubat ayının eğimi negatif. Yani biz negatif eğim ayı için söylüyorsak o ayın mumunu kırmızı bekleriz. Çok basit, açık ve net. Bakın şeffaf açtım. Mum kırmızı. Gördünüz mü? Kaç aydır düşüyor? 1, 2, 3, 4, 5. Ben zaten artık boğa beklentim yoktu arkadaşlar. En fazla tepkiler vardı. O da şurada mesela döndü. Ondan sonra burada da mesela dönenler var. Biz en son video yaptığımızda şöyle bir durum vardı. Birazcık şunu genişletelim. Biz daha önce şuralarda alım yapmıştık. Ondan sonra şuralarda ben bozdum. Yalan yok. Ondan sonra tekrardan şuralarda alım yaptım ve şuralarda bozdum. Zaten mavi çizgi dokununca söylediğim oydu ki arkadaşlar üstüne geçerse devam eder. Geçmezse de büyük satış yer. Bu her zaman ayı ve boğayı belirlemiş. Tıpkı burada belirlediği gibi. Şimdi burada düşüşü bekliyoruz. Düşüş bize göre nereden alım? İlk alım bölgemizi söylüyorum arkadaşlar. İlk alım bölgemiz, hemen kalemi alıyorum. Kalemi aldım ve şurası arkadaşlar ilk alım bölgemiz olacak. Bakın şuralar ilk alım bölgemiz olacak. Sildim. Daha düzgün tertipli bir şey yapmak için tekrardan geldim. Buraya şunu da kenara çektim. Arkadaşlar ilk alım bölgemiz, hatta kutu yapalım. Daha hoş duruyor. Hemen kutumuzu aldım. Arkadaşlar ilk alım bölgemizi söylüyorum. İlk alım bölgemiz şu alan. Bu alanda her yerden alım yapılır. Normalde bu alana geldiğinde Ethereum'un 2100 olması gerekiyordu. Hemen hızlıca Ethereum'a da bakalım. Arkadaşlar Ethereum'da bir tuzak var. Longçuları topluyorlar şu an. Bakın bu şu an 2090'a kadar indi. Hatta demişti ki şurası karar bölgesi. Şurada da bir kutu vardı. Bu kutuda da ben her zaman kar alacağımı söylemiştim. Buralarda aldığım bütün her şeyi ve şurada aldığım, şurada ve şurada aldığım her şeyi ilk başta burada bozmamıştım ama sonra şuralarda bozdum. Burada çok hafif bir kar aldım. O yüzden onu saymıyorum. Dikkat etseniz alttaki dirence de gelmiş. Yani o yüzden Ethereum'da şimdi bir kurala uymuyor. Yani ne yaptı? Daha fazla satış yedi. Bu yüzden aklınızda bulunsun. Burada almak yok. Bitcoin'i bekleyeceğiz. Bitcoin 65.000 civarlarına geldiği anda alım bölgesi olacak. Bu şu anlama gelmesin. Biz buradan aldık. En baba dip bu. Artık gider 200.000, 300, öyle bir şey yok arkadaşlar. 2026'da ayı devam ediyor. Ayıyı bekliyoruz. Buralarda alım yapıyoruz. Bu birincisi. İkincisi hemen gelelim ısı haritasına. Şimdi ısı haritasında aşağıdaki bütün likiditasyonları topladılar. Zaten daha önce de baktığımız gibi ısı haritasına geldik, baktık. Şimdi buralarda çok fazla var. Şimdi bir tepki alabilir. Her şeyden önce 70.000 psikolojik bir direnç. Yani 70.000 öyle bir psikolojik direnç ki yani şuraya girmeden şöyle bir tepki alıp fake bir yükseliş yapıp şuralara falan gelebilir. Ama risk almaya gerek yok arkadaşlar. Yani ısı Bu kısım yanıltabilir. Zaten bakın hep buralarda. Yani şunlar da emin olun ki alınmadan önce şunlar gibi büyük gözüküyordu. Alındıktan sonra böyle ufalıyor. Buna aldanmayın. Bakın almış, almış, almış. Dikkat edin. Hiçbir tane long likidasyon dönüp almamış. Bak hep short alıyor, alıyor. Pardon, short likidasyonu yukarıda olduğu için almıyor. Hep longçuları patlatıyorlar. Daha da patlatacaklar. Bakın belli. Buralarda yanıyor. Hemen 3 günlüğe bakalım. Birazcık daha uzun vade derken giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, girişi yaptım. Geldim. 3'e tıkladım. 3 günlüğü yaptık. Bakalım şimdi oradaki görüntüyü de bir gösterelim. Gördüğünüz gibi çok daha yoğun bir durum var. Yani 80 binler falan alev alev yanıyor. Ama dikkat ederseniz bakın burada da şurada da mesela bak almış, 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 almış. Şurada bir tepki var. V çizmiş ama dikkat edin V'nin sağ kolu kısa. Oradan devam ediyor. Ve hiçbir şekilde yukarıya tepki yapmadan sadece longları patlatmış. Aynı senaryo. Bir haftalığa bakıyoruz ve aylığa bakacağız. Hemen bir haftalık açılsın bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi de burada da aslında bakın şöyle bir durum var. Sanmayın ki şuradakiler böyle çok silikti ve öyle patlat. Hayır bak. Daha almadan önce burası gibi sarı oluyor. Yani öyle bir tuhaflık var. Bak burada almış. Burada mesela shortçuları patlatmış. Sonra burada tekrar patlatıyor. Bakın devam ediyor. Tekrar patlatıyor. Ve bunların hepsini patlata patlata aşağı gitmiş. Yani dediğimiz senaryoda zaten burası. Bakın burada gene hiçbir şey yok. Yani şuralara falan düşeceğini ben şahsen bekliyorum arkadaşlar. Ve aylığa baktığımız zaman bir aylığı da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi burada da yani burada mesela net gözüküyor. İnanılmaz büyükmüş. Yani bu burada bu kadar gözüküyorsa aslında bu çok daha büyük, böyle bunlar gibi olabilir. Aylıkta da bakın hepsini patlata patlata gidiyor. Burada da çok hızlı düşüyor. Burada da hızlı düşüyor. Burada dikkat ederseniz arada bir de shortçuları patlatmış aylıkta. Yani öyle de bir durum var bakın. Burada da var. Bakın burada da var. Bakın burada da var. Yani önce tabii ki de shortçular da patlatmış. O yüzden 70 bin aynı zamanda psikolojik dirençler. Arkadaşlar psikolojik direnç şu anlama gelir. Tam sayılar genelde biz psikolojik direnç deriz. Yani tam 70 bin psikolojik dirençtir. Şu anlama geliyor. Yani basit bir yatırımcı diyor ki mesela tam 70 bin. Hani genelde insanlar emir alırken satarken böyle emirle işlemler yapanlar mesela tam sayıları koyarlar. İşte 70 binden alış yap, işte 70 bine stop koy, 75 bine TP koy gibi gibi insanlar tam sayılarla hareket ederler. Onlara da psikolojik direnç denir. Genelde emirler oraya birikir arkadaşlar. Şimdi ETF'lere baktığımız zaman ise bakın Bitcoin'e geçtik. USD olarak bakarsak yani pek hoş bir tablo yok. Ondan sonra bu yanılmıyorsam dünle alakalı bakın eksi eksi yani 300 milyon buradan 40 milyon toplamı özetle arkadaşlar uzatmayalım. Yarım milyar bir çıkış var. 544 milyonluk çıkış var. Ha, 2 gün önce bir giriş olmuş. 2 gün önceki girişe bakalım ayın ikisinde ne olmuş? Bugünlük grafik zaten 3'ü ikisi bakın burada bir giriş var. Girişten sonra da arda arda 3 gün bir düşüş var. Muhtemelen bugün de yani bugünü burada göremiyoruz. Çünkü 24 saat yani gece bugün borsa hani gece 3'te kapandıktan sonra yeni bir bilgisi geliyor.
Ve muhtemelen yarın burayı yine böyle eksi göreceğiz yeni gün geldiğinde. Onun dışında arkadaşlar pek hoş bir durum yok. Buraya baktığınız zaman da zaten grafiği gördüğünüz zaman Bitcoin fiyatının giriş ve çıkışları oranını gördüğünüz zaman çoğunluk bakın inanılmaz derecede aşağıya baskılamış. Burada da gördüğünüz gibi öncesinde takip edebilirsiniz. Yani toplamı hiç iç açıcı değil. Bakın yani pek hoş değil arkadaşlar. Ethereum'a baktığımız zaman da Ethereum'da da dün güzel bir çıkış. Çok da güzel değil şahsen. Hani şöyle baktığımız zaman yani 70-80 milyon pek de büyük çıkış değil. Çünkü 117 girdiği yerde hani 70 çıkmış. Hani 155, 252 çıktığı senaryolar bakın zaten çok fazla. Hani böyle çıkışlar bekleyeceğiz. Aynı zamanda XRP ile Solana'ya da bakabiliriz. Onlarda da durum şöyle. Yani 6 milyon, 7 milyon, 6-7 milyon bunun için büyük bir oran. Normalde Solana hep inanılmaz girişler oluyordu. Bakın yani şöyle. Burada da onun grafiği ne kadar dar, Bitcoin gibi detaylı değil. Yani o kadar girişe rağmen yükselmeyip ilk çıkışta hayvan gibi düşmesi de, yani kusura bakmayın <laughs> hani o kelimeyi kullandık ama hayvan gibi düşmesi de pek bana normal gelmiyor. Altcoin'lerden o yüzden uzak durmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten yani çoğu ETF başvurusu alanlar da hani çıkış ve girişler olmamış yani bakın net hani sanki sadece bir kişi işlem yapıyor gibi bir durum var yani çok hacimsiz yani değmez arkadaşlar, yapmayın. Solana'yı eledik, Ethereum'u eledik, Bitcoin'i eledik. XRP'ye baktığımız zaman da yani XRP'de de yani bakın yani bak 4 milyon giriş olmuş, 19 milyon giriş olmuş, 404K düşüş olmuş. Şimdi XRP o kadar girişe rağmen gördüğünüz gibi yok olmuş yani. Bakın bu direnci kim bilir ne zaman çizmiş, iğneyi doldurmuş, yok olmuş. Yani girdiyse bu para nerede? Yani demek istedim bunlara altcoin'e, yani Solana, XRP o kadar az yatırım var ki yani bir ETF olarak. Yani oradaki yatırımlar, ETF'ler yani hiçbir şekilde fiyata destek ya da direnç olmuyor. Ama mesela bakın Bitcoin'de mesela giriş gününü gösterdik, yemyeşil mesela. Onun dışındaki günler kırmızı, çıkış var, düşüş. Yani XRP, Solana'da bunu takip edemez ama Bitcoin'de en azından bu bize neler olduğunu söyleyebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mumu çok fazla sağlam bir kırmızı var. Diğer yandan baktığımız zaman da kripto ETF listesine genel şöyle bir gözle baktığımız zaman Bitcoin, Ethereum, Solana ve XRP görüyorsunuz. Tümünü görüyorsunuz. Yani varlık yönetimi, yani kripto ETF yönetiminde gördüğünüz zaman yani en şuradaki XRP, en tepedeki XRP, Solana'yı gördüğünüz gibi yani Ethereum, pardon, Ethereum'u gördüğünüz gibi yani Solana da şurada arada bir yerde, bilginiz olsun. Bitcoin de aşağıda en az olarak takip ediliyor. Yani ama bana sorarsanız sadece ben olsam ne yaparım? Sadece Bitcoin takip ederim derken zaten Bitcoin daha da maşallah inmeye devam ediyor.
Şu anki verilerimiz bu şekilde. ETF'lere de baktık. Güncel duruma baktık. Beklentimize baktık. Arkadaşlar özetle şöyle bir durum var. Alım bölgesi burası. Buradan alacağız. Atıyorum buradan mesela ondan sonra aylıkta daha aynen açık hazır. Yani şuraları falan belki alır. Yani en kötü şurayı kesin alır. Yani 80 bine kadar bir en az 10 bin dolarlık bir makas. Yani örnek veriyorum şuradan aldığımızda en azından şuralara falan bir çıkacağını düşünebiliriz. O da ayın, yani dürüst olayım, 9, 10, 11'ine kadar mesela bu düşüş, bu kırmızılık yani şöyle düşüp şurada şöyle oyalanıp sonra gidebilir yani. Bilginiz olsun. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Anlattığımız hiçbir şey tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Ancak haftada 3 gün video atmaya başlıyorum. Kendinize iyi bakın. Ve aşama aşama neler yaptığımızı göstermek için.